Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Hücre bölünmeden önce DNA'nın kendini eşlemesi sonucunda iki DNA oluşur. DNA'nın kendini eşlemesi sürecinde DNA'da gerçekleşen olayları sırasıyla anlatmak isteyen öğrenciler mini kartlar hazırlar ve aşağıdaki gibi sıralama oluştururlar. Arkadaşlar kartlarımıza bakmadan önce DNA görselimize bakalım. Bir DNA kendini eşleyerek iki yeni DNA oluşturur. Bu DNA'lar ana DNA ile birebir aynı özelliğe sahiptir. Şimdi kartlarımıza bakalım. DNA'nın karşılıklı zincirinde yer alan nükleotitlere isim veren yapılar arasındaki bağlar kopar ve zincir uçlarından açılarak iki zincir birbirinden ayrılmaya başlar. İkinci kartımız DNA'da açılan zincirin ucundan sonuna doğru adenin ile timin, guanin ile sitozin karşılıklı bir araya gelerek zincirler tamamlanır. Üçüncü kartımıza bakıyoruz. DNA'nın sitoplazmada üretilmesini sağladığı adenin, timin, guanin ve sitozin nükleotitleri yeterli sayıda çekirdeğe girer. Arkadaşlar burada bir tuhaflık olduğunun farkına varıyoruz. Birinci kartımız doğru. DNA öncelikle iki parçaya ayrılacak. Ama ikinci ve üçüncü kartımızın yer değiştirmesi gerekmektedir. Önce sitoplazmada üretilen bazlar hücre içine girecek. Daha sonrasında DNA'nın karşısında kendi yerlerini alacaklar. Dördüncü kartımıza bakalım. Oluşan DNA'lar birbirinin simetriğidir ve tam olarak birbirinin aynısı değildir. Arkadaşlar oluşan DNA'lar birbirinin aynısıdır. Konu başlarken de söylemiştik. Bu yüzden şıklarımıza bir göz atalım. Kartların içerdiği bilgiler doğru hazırlanmıştır. Hayır, dördüncü kartımızda hata vardır. A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkına bakalım. Kartların içerdiği bilgiler doğru hazırlanmıştır. Hayır arkadaşlar, bilgiler doğru değildir. Dördüncü kartta hata vardır. Kartlardan bir tanesi yanlış hazırlanmıştır. Evet, dördüncü kart. Kartların sıralaması doğru yapılmıştır. Hayır, 2 ve 3 yer değiştirmelidir. D şıkkına bakalım. Kartlardan bir tanesi yanlış hazırlanmıştır. Sıralamada iki kartın yerinin değiştirilmesi gerekmektedir. Evet arkadaşlar, ifade ettiğimiz gibi 2 ve 3 yer değiştirilmeli. Dördüncü kartta ise hata vardır.